bin dokuz yüz doksan dokuz yılı ülkemiz açısından oldukça zorluklarla geçmişti. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Gölcük merkezli büyük bir depremle Türkiye'miz sarsılmıştı. Takribi seksen gün sonra on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz tarih on sekiz elli yedi saatini gösterdiği bir denklemde Kaynaşlı ilçemizi merkez alan Düzce'mizi ağırlıklı olarak kısmen de Bolu vilayetimizi etkileyecek ikinci adeta küçük kıyameti yaşadık. Bu afet Düzce'ye çok daha ağır bir hasar bıraktı. üç yüz on altısı Kaynaşlı'dan olmak üzere sekiz yüz kırk beş canımızı, sevdiğimizi, kardeşimizi, annemizi, babamızı, dostumuzu, komşumuzu, kısaca en değerlilerimizi bizden ayırdı. Ömür boyu unutulmayacak bir acıydı. Düzce geçmişinden, afetlerden çıkarttığı derslerle geleceğe daha emin, daha sağlam, model olacak düzeyde çalışmalarla yoluna devam ediyor. Tüm afetlerde, başta Düzce depreminde hayatını yitiren hemşehrilerimiz olmak üzere Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim tüm memleketimizi, tüm insanlığı her türlü afetten, kazadan, beladan korusun diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bütün şehitlerimize, vefat eden gazilerimize rahmet eyle ya Rabbi.